Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş Trabzonspor maçı ne zaman? Beşiktaş Trabzonspor karşılaşması on altı Ekim Pazar günü, yani bugün akşam yirmide oynanacak. Beşiktaş kendi evinde Trabzonspor'u konuk edecek. Şimdi iki takımın puan durumuna bakabiliriz arkadaşlar. Beşiktaş ikinci sırada, Trabzonspor yedinci sırada ama aralarında sadece bir puan var arkadaşlar. Beşiktaş'ın puanı on sekiz, Trabzonspor'un puanı on yedi. O yüzden bu maç iki takım için de çok önemli diyebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.